Sevgili dostlarım, herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz, hepinizin sağlığı, sıhhati yerindedir. Sizlere sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Arkadaşlar bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Nelerden bahsedeceğiz? Ortaöğretim, ön lisans, lisans, KPSS ve EKPSS adayları için konuşmuş olacağım. Hani alımlar hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Kaç alım olacak, ne zaman olacak, bunlara dair bilgiler vermeye çalışacağım. Tercihler ve açıktan alımlar hakkında da sizlere bilgi vermiş olacağım. Dilerseniz videomuzun içeriğinden şöyle bir bahsedeyim. Evet, KPSS ve EKPSS alımları başlığı altında Aralık ayında tercih olacak mı? Olmayacak mı? Bunu konuşacağız. EKPSS için kaç alım olur? KPSS için kaç alım olur? Bunu konuşacağız. Atanma şansımız az ise ne yapmamız gerektiğini sizlere aktarmış olacağım. Çünkü atanma şansın az ise çok da aslında hani yapmaman gereken şeyleri ve yapman gereken şeyler var. Onları size açıklamaya çalışacağım. Açıktan alımlar hakkında bilgiye nereden ulaşırım? Bunlara sizlere açıklamaya çalışacağım. Bunları yine sınav sürecinde ve sonrasındaki tavsiyelerimi sizlere açıklamış olacağım. Yine her zaman dediğim gibi sondaki o süreçteki tavsiye ve önerilerimi muhakkak dinleyin ki hani naçizane fikirlerimizi ve yorumlarımız belki sizin işinize yarayabilir sevgili arkadaşlarım. Ki zaten emin olun tavsiyelerim ve önerilerim dinlendiği takdirde 1-0 önde olmuş olacaksınız diye kesin ve net bir bilgiyi ortaya koyuyorum sevgili dostlarım. İnşallah da öyle olur. Evet, dilerseniz hiç lafı uzatmadan birinci sorumuza geçiş yapalım. Aralık ayında tercih olacak mı? Evet arkadaşlar, EKPSS için almış olduğumuz bilgi ve haberlere göre Aralık ayı içinde bir tercih işleminin olacağı duyurulmuştu. Hani biz bunu görmüştük, okumuştuk, haberlerde duyurmuşlardı. Bakanlık tarafından açıklanmıştı. Müjdeli haber olarak açıklanmıştı. Ama şu süreye geldik, hala herhangi bir bilgi aktarılmadı ÖSYM. Çünkü ÖSYM'ye bilgi aktarılması lazım ki onlar duyuru kısmında bunu söylesin. Yani haberdar etsin. Oldu ki zaten olur, tercihimizi yaparız. Biz de buradan duyururuz. Olmadı mı? Olmadığı takdirde sevgili arkadaşlarım, Ocak ayının ortalarında kesin güzel bir alımın olacağını bekliyoruz. Hani umudumuz bu yönde. KPSS adayları için konuşacak olursak ise her düzey için farklı sayıda olacak şekilde 30 Aralık'ta tercih işlemi başlıyor olacak sevgili dostlarım. Hani EKPSS adayları Allah'ın izniyle Aralık ayı içerisinde oldu oldu. Zaten biz bunu duyuracağız. Olmadığı takdirde inşallah, yani umudumuz o yöndeki sadece 3000 ile sınırlı kalmayıp daha fazla sayıya ulaşır Ocak ayının ortalarında. Hani 3000, madem 3000, yani madem Aralık ayında olmuyor 3000'di, İnşallah Ocak ayında olur da EKPSS adaylarının kontenjanı daha da yükseltilir. Dilerseniz ben aslında sayıyı söyledim ama şu sayfamıza da toplam kaç alım olacak başlığı altında yine söyleyeyim ben sizlere. EKPSS için Aralık ayı içinde 3000 alım olacağı söylenmişti. Olmadığı takdirde Ocak ayı için etkinliklere katılarak sesimizi duyurmalı ve daha çok alım olması gerektiğini net bir şekilde dile getirmeliyiz sevgili dostlarım. Sesimiz ne kadar çok olursa talepler daha çabuk duyurulur. Lütfen sizler de sessiz kalmayın. Biz sizler için, siz de kendiniz için uğraşın sevgili arkadaşlarım. Hani biz sesimizi ne kadar duyurursak emin olun talepler o kadar daha çok dikkate alınır ve kayde alınır sevgili arkadaşlarım. KPSS adayları için ise 2000 üzerinde alım bekleniyor. İnşallah daha çok alım olur. Hani 30 Aralık'ta hemen hemen herkes duymuştur. 30 Aralık'ta takipçilerim biliyordur. 30 Aralık'ta tercih işleminin var olduğunu biliyoruz. Ama kaç sayı olduğunu bilmiyoruz. Hani 2000 üzerinde bir rakam olduğu söyleniyor. İnşallah daha da fazla olur. 5000, 6000, 7000'i bulur diyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi atanma şansımız az ise ne yapmalıyım sorusuna gelelim. Arkadaşlar, atanma şansınız düşük ise yine de tercihinizi doğru bir şekilde verin. Doğru tercih nasıl verilir? Kartlar bölümüne bırakmış olacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Olmadığı takdirde ikinci tercihleri bekleyin. Tarihi belli olunca yine yardımcı olurum bu kanal üzerinden. Abone olarak lütfen haberdar olun. Her iki tercih sonuçlanmazsa, yani birinci tercihini verdin olmadı, ikinci tercihini verdin yine olmadı. Dilediğiniz gibi olmazsa eğer lütfen son kez tam teşekküllü çalışın. Deneme olsun, planlar olsun, tavsiye olsun, bilgi olsun, her konuda zaten bu kanal üzerinden sizlere destek olmaya çalışacağım sevgili arkadaşlarım. Lütfen takipte kalın. Yani eğer her ikisinden de istediğin sonucu almadığın takdirde son bir şansın varmış gibi hareket et. Son kez sınava giriyormuşsun gibi düşün ve derslerine sıkı bir şekilde çalış. Emin ol yapacaksın. Zaten ileriki süreçte yine bu bilgilendirmeleri, denemeler olsun falanlar filanlar olsun hepsini bu kanal üzerinden yayınlamaya çalışacağım. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım sınav esnası boyunca. Açıktan alımlar hakkında bilgilere gelecek olursak arkadaşlar, açıktan alımlar çokça yapılmaktadır. Hani o kadar çok yapılıyor ki bazen insanların haberi olmadığı için maalesef tercih yapamıyor. Hani bizlerin bunlardan haberi olsa belki de o açıktan alımlara girmiş olacağız. Oldukça hani en fazla alımlardan biri de belediye alımları. Hani belediye alımları oldukça fazla oluyor. Şu an mesela girseniz bir sürü belediye alımı var olduğunu göreceksiniz.
Zabıta olsun, gardiyanlık olsun, belediye, bakanlık, polislik, bekçilik, kısacası mülakatlı olan her alım için tavsiyelerimi bu kanal üzerinden yine sizlere sunmuş olacağım dostlarım. Yani hangi aşamadan geçilecek, nasıl başvuru yapacağız? Mesela atıyorum zabıta alımı olacak mesela atıyorum. Veya gardiyanlık alımı olacak. Kaç kişi alacak? Bunu söyleyeceğim. Neler yapmamız gerektiğini onu açıklayacağım. Mülakat aşamaları hakkında sizlere bilgi vereceğim. Ve en uygun tavsiyelerimi sizlere o zaman geldiği takdirde sizlere sunmuş olacağım. Yani bunları lütfen takip edin. Örneğin sağlık enstitüleri lisans ve ön lisans idari personel alımı yapacak mesela. Ben size bilgi vereceğim yaklaştığı takdirde. Hani bu mesela yeni bir duyuru. 1 Ocak'ta veya 2 Ocak'ta başlayacaktı muhtemelen. Ben bunları mesela araştırıp en iyi şekilde sizlere sunmaya çalışacağım. Neler yapmanız gerektiğini, nasıl yaklaşmanız gerektiğini hepsini sizlere aktarmış olacağım bu kanal üzerinden sevgili dostlarım. Hani zamanı geldiği takdirde atıyorum birkaç gün yaklaştı, birkaç gün sonrasında alımlar başlıyor, başvurular başlıyor. Ben bu kanal üzerinden direktmen hani nasıl yaklaşmamız gerektiğini, başvurularda hangi belgeler lazım olduğunu, hangi aşamadan geçeceğinizi, en sondaki en düşük kaç puanla girmeniz gerektiğini, en yüksek şansınızın nerelerde olduğunu hepsini hani yaklaştığı takdirde, alımlar yaklaştığı takdirde 2-3 gün öncesinde, birkaç gün öncesinde sizlere yayınlamış olacağım ki tam donanımlı olun, bilgilerden haberiniz olsun sevgili arkadaşlarım, tamam mı? Açıktan alımlar oldukça fazladır, tekrar söylüyorum. Evet. Sınav süreci ve sonrası tavsiyelerim peki neler? Arkadaşlar sınav süreci bittikten sonra güzel puan aldıysan, sıralaman iyi ise keyfini sür ve yapacağın duyurulardan haberdar ol. Evet, dilediğin puan gelmediyse lütfen doğru bir şekilde plan yap, doğru bir şekilde emek ver ki ekmeğini al sevgili dostum. Sınav takvimleri açıklansın. Sizler için en uygun ders çalışma planını hazırlayıp kaynak tavsiyelerimi sunacağım yine de bu sayfa üzerinden. Hani sadece duyurularla kalmayacağız. Ders çalışmamızda, denemelerimizde, birçok yeni videolarımızda olmuş olacak sevgili arkadaşlarım, tamam mı? Zaten duyuru zamanında duyurumu yapacağım. Duyuru olmadığı takdirde derslerimize sıkıca çalışmış olacağız sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Sınav takvimleri bir açıklansın. Hani şu an 2022'deki sınavlar 2021'e taşınır mı? Meclise duyuruldu, meclise taşıldı bunlar. Konuşuluyor. Şu an taslak olarak sunulmuş. Onaylanması gerekiyor. Acaba her yıl sınav olacak mı, olmayacak mı? Bunun kararını bekliyorum. İnşallah da öyle olur. Hani sizler için iyi olur. Ders çalışma hızınız düşmeden hemen 2021'e hazır. Ama fark etmez. 2022 olsa bile Allah'ın izniyle yine derslerinize sıkı çalışıp şimdiden başlayıp 1-0 önde olmalıyız sevgili arkadaşlarım, tamam mı?
Yine ben sizlere sınav takvimi duyurulur duyurulmaz neler yapmamız gerektiğini plan dahilinde sizlere aktarmış olacağım. Evet arkadaşlar, videomun sonu ve ricam bölümüne geldik. Dostlarım her aşamada ders olsun, duyuru olsun, bilgi olsun, tavsiye olsun hep yanınızda olacağım Allah'ın izniyle bu kanal üzerinden. Lütfen videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bilgilerden en azından haberiniz olsun bu süreç içerisinde. Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Tekrar tekrar herkese çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız ve güzel mesajlarınız için hepinizden Allah razı olsun sevgili arkadaşlarım. Zaten hani maşallah çok yorum geliyor. Allah razı olsun hepinizden. O yorumların içerisinden en önemlilerini, hani sorduklarınıza hani bir tanesine cevap verirsen bir tanesine cevap vermezsen ayıp olur. Hani niye buna cevap veriyorsun da niye buna cevap vermiyorsun gibisinden bir şey olmasın diye siz yine sorularınızı yorum kısmına yazın. Ben zaten o yorumlar kısmında en çok sorulan soruları ben derleyip videoya alıyorum. Hani siz yine sorun, ben o soruları derliyorum. En çok sorulan sorular, kafanıza en çok takılan soruları ben alıyorum yorumlar kısmından. Video olarak yayınlıyorum ben bunları sizlere. Hani yine aslında bu videolar sizlerin soruları. En çok görmüş olduğum sorular bunlar. O yüzden bunları bu şekilde yayınlıyorum. Siz yine yorum kısmına yazın. Hani belki ilk baştakilere yorumlarına cevap veriyorum. O da hemen yani müsait olduğum takdirde videonun yayınlanmasıyla beraber ilk yorumlara belki cevap veriyorumdur belki. Ama hepsine tabii ki de şöyle bir göz atıyorum. En çok sorulan sorular hangisi? Not alıyorum. O not kısmını videoya sunup hepinize yayınlamaya çalışıyorum. Zaten en önemli bilgileri ve en önemli yorumları ben buraya taşıyorum. Sizler yine yorumlarınızı, mesajlarınızı atmayı unutmayın, ihmal etmeyin, tamam mı sevgili arkadaşlarım? Allah hepinizden razı olsun. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Bol atamalı günlerle bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın sevgili arkadaşlarım.